Diyabetik ayak nedir? Diyabetik ayak, şeker hastalarında ayak topuk ve parmak kısmında veya ayağın tabanında çıkan yaralara denir. Bir diğer ismi şeker ayağı veya şeker yarasıdır. Genellikle çok uzun süreden beri diyabeti olan hastalarda olur. Yani 1-2 yıldan beri diyabetimiz var ise bu hastalarda pek ayak yarası olmaz. Hastaların tümünde olmaz. Diyabet hastalarının küçük bir kısmında ayak yarası çıkar ve bunlar tekrarlama eğilimindedir. Çok uzun süre iyileşmezler. Peki diyabetik bir hastada ayak yarası niye çıkar? Çoğunlukla nöropati dediğimiz sinir uçlarının harabiyeti olur. Bu sinir uçları harabiyeti ayakta derinin beslenmesini engeller ve tırnak keserken derinin küçük bir kesilmesi gibi küçük travmalarla veya parmağımızı bir yere çarptığımız zaman veya konforsuz ayağı sıkan bir ayakkabı giydiğimiz zaman küçük bir yerde yara çıkar ve birçok faktöre bağlı bu yaralar çok uzun süre iyileşmez. Diyabetik ayak yarası olan insanların yarısında bu sinir uçlarının harabiyeti sorumludur. Ancak diğer yarısında damar tıkanıklığı mevcuttur. Damar tıkanıklıkları yara oluşumunda ve yaranın iyileşmemesinde son derece önemlidir. O yüzden biz şeker hastasında ayak yarası çıktığı zaman mutlaka ayak damarlarının değerlendirilmesi gerektiğini düşünürüz. Bunun için bir ultrason, renkli ultrason yeterli olabilir. Bilgisayarlı tomografi veya MR ile yapılan anjiyografiler de ayak damar tıkanıklığını ortaya koymada yeterlidir.